Okullarda fiziksel aktivitelerin artırılmasını amaçlayan bisiklet dağıtım protokolüyle Sağlık Bakanlığı tarafından gönderilen 90 adet bisikletin Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrencilerine dağıtımı yapıldı. Bisiklet dağıtım törenine Vali Amir Çiçek, İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Halil Çelik, Menteşe Kaymakamı Zeki Arslan, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mansur Harmandar, İl Sağlık Müdürü Doktor Cihan Tekin, Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri Doktor Rıza Murat Himioğlu, Muğla Sıtkı Koçman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Ümit Başar Semiz, okul yöneticileri ve öğrenciler katıldı. Muğla Halk Sağlığı Müdürü Uzman Doktor Mustafa Nuri Ceyhan, Sağlık Bakanlığı tarafından 150, Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından 15 bisikletin protokolle Muğla'nın 56 farklı ortaokuluna devrinin yapıldığını söyledi.
Sağlıklı bir topluma doğru atılacak en önemli adımlardan birisi de fiziksel hareketsizlik ve kötü beslenme ile mücadeledir. Türkiye Sağlıklı Beslenme ve Hareketli Hayat Programı kapsamında öğrencilerimizin fiziksel aktivite düzeyinin artırılması amacıyla Sağlık Bakanlığımız ve Türkiye Halk Sağlığı Kurumumuz tarafından 5, 6 ve 7. sınıflarda seçmeli spor ve fiziki etkinlikler dersini açan okullara 300 adet bisiklet ve üniversite öğrencilerimiz tarafından kullanılmak üzere 90 adet bisiklet temin edilmiş olup bu etkinlikle birlikte bunların teslimi Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Üniversite Rektörlüğümüzce gerçekleştirilecektir.
Muğla Valisi Amir Çiçek ise yaşayan insanların birinci amacının sağlıklı yaşaması olduğunu söyledi. Vali Çiçek, sağlıklı yaşamanın temel unsurlarından birincisi sağlıklı beslenme, ikincisi ise hareket etme dedi.
Sağlık Bakanlığımız bu konuda hem vatandaşlarımızın sağlıklı yaşaması, hem sağlıklı beslenmesi, hem de sağlığını elbette ki herhangi bir hasta olduğunda onu tedavi ederek mutlu etme projelerini her gün her zaman uyguluyorlar ve para konusunda yapılan etkinlik bir sıkıntı yok. Bisikletli yaşamı ortaya koyabilmek için Sağlık Bakanlığımızın sağladığı ve özellikle de burada Halk Sağlığı Müdürlüğümüze de temin ettiği 300 tane bisikleti şimdi huzurunuza o kurum temsilcilerine vereceğiz.
Konuşmaların ardından 300 bisiklet okullardan gelen öğretmen ve öğrencilere, 90 bisiklet ise üniversite öğrencilerine Vali Amir Çiçek tarafından teslim edildi.
Evet, peki. Güle güle kullanın.